on yedi Haziran iki bin on beş tarihinde hayatını kaybeden dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, vefatının sekizinci yılında İslamköy Çalçatepe'de bulunan kabri başında törenle anıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftü Vekili Halil Taş tarafından edilen duayla başlayan tören, dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in özgeçmişinin okunmasıyla devam etti.
bin dokuz yüz yirmi dörtte Isparta'nın Atabey ilçesine bağlı İslamköy'de doğdu. İlk öğrenimini doğduğu köyde, ortaokul ve liseyi Isparta ve Afyon'da bitirdi. on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı seçildi. Demirel, on altı Mayıs iki bin günü görev süresini tamamlayarak Cumhurbaşkanlığından ayrıldı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Nazmiye Hanım'la evlendi. Süleyman Demirel on yedi Haziran iki bin on beş günü doksan bir yaşında vefat etti. Teşekkür ederim.
Ardından Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı tarafından kabre Cumhurbaşkanlığı çelengi bırakılarak saygı duruşunda bulunuldu.
Selam! Dur! Kalk!
Tören, Demirel ailesinin taziyelerin sunulmasıyla sona erdi. Anma törenine Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı, Vali Aydın Baruş, Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz, Hasan Basri Sönmez, Hikmet Yalım Halıcı, Garnizon Komutanı Albay Mustafa Kahraman, Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanı Tümgeneral Emre Tayanç, Kara Havacılık Okulu Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli, Belediye Başkan Yardımcısı Uğur Büyükçulcu, Adli Askeri Erkan, eski Bakan Milletvekilleri, Demirel ailesiyle vatandaşlar katıldı.
Tuttum şuraydı.
Şey nasıl baktı peki? Vali falan.
Yok, zaten vali.